Burası bir bar, mini bir restoran. Yukarıda terası da var. Orada açıkta da oturulup bir şeyler yenilip içilebiliyor. Bu mahalledeki birçok eski Yahudi evinde şöyle delikler var. O deliklerde Tevrat'tan aldıkları sayfaları küçük kapsüllere koyuyorlar. Oraya koyuyorlar evi korusun diye. Nazar, e, Hristiyanlarda bir ikon durur köşede. Onlarda Tevrat'tan bir sayfa duruyor.
Evet, o da nazar.
E, hep, hep, hep aynı.
Bizde mavi boncuk.
Araca dikkat edin. Buraya gelin.